Uğurlar ola. Yolun açık ola evlat.
Ortalık hırsız eşkıya kaynar ihtiyar, bilmez misin? Tek başına alamazsın onca yolu.
Garip bir ihtiyarım. Ne işim vardır, ne ağzımda altın dişim. Eşkıya bizi görecek olsa vicdana gelmekten korkar. Hadi, uğurlar ola.
Peki sana birlikte yağmurdan mağaraya sığındığın bu adamın Nallıhan'ın yeni kadısı olduğunu söylesem ne dersin?
Mağaraya yağmurdan sığınmak için değil, ikindi namazını kılmak için girdim derim. Yolun açık ola.